Merhaba, ben Brian. Şu anda 30 yaşındayım ve bir hayatta kalma eğitimi şirketinin kurucusuyum. Kulağa ilginç geliyor, değil mi? Ama geçmişimi bilseydiniz, neden böyle bir hayat seçtiğimi anlardınız. Hayatımın en karanlık günü, 18 yaşıma bastığımda başladı. Annem ve babam beni ormanın ortasındaki terk edilmiş bir kamp alanına götürdü. Ne su, ne yiyecek, sadece bir not bıraktılar: eve kendi başına dön. Bu senin dersin. Gözlerime inanamadım. Bu bir şaka mıydı? Değildi. Annem Diane ve babam Richard, çocuk yetiştirme konusunda oldukça sıra dışı fikirlere sahipti. Onlara göre, güçlü olmak için acı çekmek şarttı. Çocukluğum boyunca hiçbir zaman şefkat, destek ya da anlayış görmedim. Hep hazırlık, hep sınav, hep hayatta kalma temalı eğitimler. Ama bu seferki farklıydı. Bu artık sadece bir ders değildi. Bu bir terk edilişti. O gün hava dayanılmaz derecede sıcaktı. Güneş, ağaçların arasından toprağı kavuruyordu. Emily, yani ablam ve ben, kamp çantalarımızın yanında oturuyorduk. Kamp alanında başka kimse yoktu. Sessizlik, ormanın uğultusuyla birleşmişti. Aslında ailecek tatile çıkmamız nadirdi. Ama bu kez atmosferde tuhaf bir şey vardı. Ailem normalden fazlasıyla sakindi. Hiç bağırmıyorlar, hiçbir şeyden şikayet etmiyorlardı. Bu bile tek başına rahatsız ediciydi. Yemekten sonra babam arkasına yaslanıp, "Brian, biraz odun topla. Akşam ateş yakacağız," dedi. Emily göz ucuyla bana baktı. Gözlerinde bir şey vardı ama sessiz kaldı. Annem de ekledi, "Çok uzak değil. Hemen dönersin." İçimde bir huzursuzluk oluşsa da sesimi çıkarmadım. Kalktım, pantolonumun tozunu silkeleyip ormana doğru yürüdüm. O kadar da büyük bir alan değildi. 15 dakikada dönerim diye düşündüm. Ama düşündüğüm gibi olmadı. Kuru dal bulmak zordu ve her eğildiğimde içimi açıklayamadığım bir tedirginlik doluyordu. 30 dakika sonra geri döndüğümde kamp alanı tamamen boştu. Ne çadır, ne çanta, ne araba, hiçbir şey yoktu. Ailem, hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu. Ortam sessizdi. Aşırı sessiz. Yemek yediğimiz kayanın üstünde bir kağıt vardı. Titreyen ellerimle onu aldım. El yazısıyla yazılmıştı. Eve kendi yolunu bul. Bu senin dersin. O an anladım.
Benim için değil, onlar için sondu. Kağıdı elimde sımsıkı tutarken kalbim göğsümde deli gibi atıyordu. O anda içimde bir şey koptu. Önce bunun sadece kötü bir şaka olduğunu düşündüm. Belki kamp alanını değiştirmişlerdir diye kendimi avutmaya çalıştım. Derin bir nefes alıp bağırdım, "Baba! Anne! Emily!" Ama orman sadece rüzgarın ağaç yapraklarını sallayan sesiyle karşılık verdi. Cevap yoktu. Hiçbir ses yoktu. Çaresizce telefonumu çıkardım. Ekrana baktığımda yalnızca zayıf, titrek bir sinyal gördüm. Annemi aradım. Arama başarısız. Panik yavaş yavaş bedenime yayılmaya başladı. Hemen oradan ayrılmam gerektiğini biliyordum. Hava kararmadan önce güvenli bir yere ulaşmalıydım. Kamp alanından çıkan patikayı takip etmeye başladım. Telefonumda sinyalin güçlenmesini bekliyordum. Ter içinde kalmıştım ama sonunda sinyal geri geldi. Hemen annemi tekrar aradım. Üçüncü çalmada açtı. Sesim öfke doluydu. "Bu bir şaka mı? Geri gelin. Beni burada bırakmanız ne demek oluyor?" Annemin sesi sakindi, hatta ürkütücü derecede soğukkanlıydı. "Şaka değil, Brian. Eve dönmenin yolunu bul. Bu senin iyiliğin için." İyiliğim mi? Ormanın ortasında yiyeceksiz, susuz bırakılmak nasıl benim iyiliğim olabilirdi? Telefonu elimde sıkarak cevap vermeye çalıştım ama o konuşmayı bitirdi. Bip. Hat kesildi. Tekrar aramaya çalıştım ama sinyal yine gitmişti. O andan sonra artık içgüdülerimle hareket etmeye başladım. Bu insanlar benim ailem değildi. Onlar sadece beni hayatta bırakmak için doğurmuş gibiydiler. Artık özgürdüm. Evet, korkuyordum ama ilk kez karar verebilme özgürlüğüne sahiptim. Yürümeye devam ettim. Ayağım toprağa her bastığında zihnimdeki kaos biraz daha artıyordu. Telefonu tekrar çıkardım ve 911'i aradım. Uzun bir bekleyişten sonra çağrı bağlandı. 911, acil durumunuz nedir? Derin bir nefes aldım. Ailem beni terk etti. Bir kamp alanındayım. Geri dönmediler. Ne suyum var, ne yiyeceğim. Geri dönemiyorum. Görevli kısa bir sessizlikten sonra konuştu. Konumunuzu belirlememiz gerek. Yaralı mısınız? Hayır, ama çok korkuyorum. Bear Creek kamp alanına yakınım.
En yakın kasabanın adını bilmiyorum ama yaklaşık 10 mil uzaklıktadır. Adımı ve soyadımı verdim. Brian Miller. Tamam Brian, sinyal gönderildi. Yerini tespit ediyoruz. Telefonunu yanında tut. Bir park devriyesi seni almaya geliyor. Teşekkür ettim ama içimdeki fırtına dinmemişti. Artık sadece kurtarılmayı beklemiyordum. Yepyeni bir hayatın başlangıcıydı. Artık onların çocuğu değildim. Ben kendi yolumu çizecektim. Dakikalar, saatler gibi geçti. En sonunda bir SUV'nin lastik seslerini duydum. Siyah araç yaklaştı ve içinden iki polis memuru indi. Biri yaşlı, diğeri gençti. Üniformalarında şerif departmanının arması vardı. "Brian Miller," diye sordu yaşlı memur. Gözleri dikkatli bir şekilde kamp alanını tarıyordu. "Evet," dedim, sesim hala gergindi ama sakin kalmaya çalışıyordum. "Yaralı mısın?" Başımı iki yana salladım. "Hayır ama ailem beni burada bıraktı. Arabaya bindiler ve gittiler. Sadece bir not bıraktılar." Genç memurun kaşları çatıldı. "Seni terk mi ettiler?" diye tekrarladı. Elimdeki notu gösterdim. "Evet. Bu ilk defa olmuyor. Ama bu sefer geri dönmediler." İkisi birbirine baktı. Yaşlı memur başını sallayarak, "Tamam Brian. Seni karakola götüreceğiz. Orada bir akrabanı arayabilirsin. Ayrıca aileni de arayacağız," dedi. Yaklaşık 30 dakika sonra karakoldaydım. Önümde buharı tüten bir kahve vardı ama dokunmamıştım. Sessizlik boğucuydu. Orada olmamalıydım. Ama burası onların tercihiyle geldiğim yerdi. Telefonu elime alıp tek bir kişiyi aradım, Jack amcam. Ailede tek bana destek olan kişiydi. O sırada bir başka memur, annemle babamı arıyordu. Yaklaşık 2 saat sonra, Richard ve Diane içeri girdiler. Yüzlerinde endişe ya da pişmanlık yoktu. Sanki markete alışverişe gelmiş gibiydiler. Ardından Jack amcam içeri girdi. Gözleri öfkeyle parlıyordu. Memur sessizliği bozdu. "Brian Miller'ın ebeveynleri siz misiniz?" Babam kollarını kavuşturdu. "Evet, biziz. Sorun nedir?" Memur rapora göz atıp tekrar başını kaldırdı. "Oğlunuz, ormanda tek başına bırakıldığını söyleyerek 911'i aramış. Gerçekten onu yalnız mı bıraktınız?" Annem derin bir nefes aldı.
Evet, ama 18 yaşında. Bu terk etmek değil, ona hayat dersi veriyoruz. O cümle adeta tokat gibi yüzüme çarptı. Yumruklarımı masanın altında sıktım. Memurun sesi sertleşti. Sizce de bu davranış, bir bağımlıyı terk etmek olarak değerlendirilemez mi? Ne su, ne yiyecek, ne de ulaşım imkanı vardı. Babam küçümseyerek cevapladı. Çocuk değil. Kendi başının çaresine bakabilir. Yanlış bir şey yapmadık. O ana kadar sessiz kalan Jack amcam aniden yumruğunu masaya vurdu. Yanlış bir şey yapmadınız mı? Ormanın ortasında çocuğu terk etmek, aptalca ve sorumsuzca bir davranıştı. Annem ona bağırarak cevap verdi. Bu seninle ilgili değil Jack. Ailemize karışma. Jack amcam ise kararlıydı. Ona yıllardır sınırlarınızın yanlış olduğunu söyledim. Bu ordu eğitimi değil, bu çocuk yetiştirmek. Polis memuru ileriye eğildi. Bir konuda haklısınız Richard. Brian artık 18 yaşında. Yani kararları artık ona ait. O an, odada buz gibi bir sessizlik oldu. Ebeveynlerim, ilk defa kontrolü kaybettiklerini anladılar. Jack amcam bana döndü, sesi yumuşaktı. Brian, istersen benimle eve gelebilirsin. Artık bu çileyi çekmek zorunda değilsin. Onun gözlerine baktım. O an ilk defa bir yere ait hissettim. Tam Jack amcamla birlikte karakoldan ayrılmak üzereydik ki annemin sesi yükseldi. Hayır. O bizim oğlumuz. Bizimle eve gelecek. Ama memur hemen araya girdi. Sesi sertti. Hayır Diane. Az önce siz de söylediniz. Brian artık 18 yaşında. Yani karar onun. Cümle bittikten sonra hiç konuşmadım. Sessizce ayağa kalktım ve Jack amcamın arabasına yürüdüm. Ebeveynlerim olduğu yerde kaldı. Şaşkın, kontrolü kaybetmiş, sessiz. Beni hep bir mülk gibi gördüler. Ama o gün, beni artık sahiplenemediklerini anladılar. Arabaya bindik. Jack amcam omzuma hafifçe dokundu. Hiç arkamı dönüp bakmadım ama içimden şöyle dedim.
Richard ve Diane, beni dünyaya getirdiniz ama asla oğlunuz gibi davranmadınız. O ormanda beni terk ettiğiniz gün, sizin için öldüm. O gece Jack amcamın evinde uyumaya çalıştım ama gözlerimi kapattığım anda geçmiş canlandı. Her sahne birer film karesi gibi beynimde dönüyordu. 10 yaşındaydım. Annemle süpermarketteydik. Elini tutuyordum ama bir anlık boşlukta elimden kayıp gitti. Kalabalığın arasında kayboldum. Bağırarak ağladım, koridorlarda koştum. 15 dakika sonra onu buldum. Orada durmuş, kollarını kavuşturmuştu. Soğuk bir şekilde baktı. Ne oldu? Yolu buldun değil mi? Artık kendi başına idare etmeyi öğreniyorsun. Ne sarıldı, ne özür diledi. Sadece boş bir bakış. 12 yaşındayken Emily'ye ödevimle yardım etmesi için yalvardım. Yardım etti. Ama annemle babam bunu öğrendi. Babam bağırdı. Kimse sana yardım etmeyecek. Eğer tek başına başaramazsan, başarısız olmayı hak ediyorsun. O gece beni saat 2'ye kadar yalnız başıma çalıştırdılar. Ne kitap verdiler, ne yönlendirme. Sadece loş bir lamba ışığında karmaşık sorularla boğuştum. Emily de ceza aldı, sadece bana yardım ettiği için. 16 yaşındayken yüksek ateşim vardı. Başım dönüyordu, yürüyemiyordum bile. Okula gitmemek için anneme yalvardım. Ama onun cevabı soğuktu. Hayat hastayken durmaz. Kalk ve git. Ve ben titreyerek okula gittim. Öğle saatlerinde sınıfta bayıldım. Öğretmen hemşireyi çağırdı, okul annemi aradı. Geldi ama sadece şikayet etti. İşimden beni alıkoydun. İşte böyle büyüdüm. Her zorlukta yalnız kaldım. Ama o gece bir şey fark ettim, artık yalnız değildim. Jack amcam vardı. Ve bu bile yeterdi. Ertesi sabah saat 8:00. Sert kapı sesleri yankılandı. Uyanıktım, mutfakta kahvemi içiyordum. Kapının diğer tarafından babamın sesi geldi. Jack. Aç kapıyı. Brian'la konuşmamız lazım. Jack amcam gazeteyi bıraktı, bana baktı. Gitmek ister misin, der gibi. Başımı iki yana salladım. Sessizlikle cevap verdim.
O da başını salladı ve kapıyı açtı. Annem hemen içeri girmeye çalıştı ama amcam engelledi. Girmek yok. Brian sizinle görüşmek istemiyor. Annem öfkelendi, o bizim oğlumuz. Bizimle eve dönmek zorunda. Ama amcamın gözleri buz gibi oldu. O ormanda onu yalnız bıraktığınız an, artık bu sadece sizin ailenizin meselesi olmaktan çıktı. Sessizlik. İlk defa hiçbir şey söyleyemediler. O gün kapıdan ayrıldıklarında, onları bir daha hiç görmedim. 2 hafta sonra, hayatımı tamamen değiştirecek bir haber aldım. Kaliforniya Üniversitesi, Berkeley'den kabul mektubu geldi. İşletme bölümüne kabul edilmiştim. Mektubu defalarca okudum. Gerçek olduğuna inanmakta zorlandım. Sonra telefonu masaya koyup derin bir nefes aldım. Artık geçmişin yükünü taşımayacaktım. Jack amcam salonda eski bir radyoyu tamir ediyordu. Yanına gittim. Amca, kabul edildim. Hiç abartıya kaçmadı. Sadece başını salladı ve gülümsedi. Güzel. Hadi eşyalarını topla, seni yurtlara yerleştirelim. Ne gözyaşı, ne sarılmalar, sadece güven. Ve bu benim için yeterliydi. Yurda taşındığım gün elimde yalnızca bir valiz ve bir sırt çantası vardı. Odanın içine bakarken içimi tarifsiz bir özgürlük duygusu kapladı. Artık kimsenin beklentileri, eleştirileri ya da emirleri yoktu. Sadece ben ve kendi kararlarım. Ailemden maddi destek almıyordum. Kredi çekip okul ücretimi karşıladım. Sabah 5'te bir kampüs kafesinde işe başladım. Yorucuydu ama bu yeni hayatın bir parçasıydı. Hafta sonları otobüsle Jack amcama giderdim. Sofrada hazır yemek, buz gibi bir bira ve yargılanmadan yapılan sohbetler. İşte aile buymuş, dedim. Doğduğun yer değil, değer gördüğün yermiş aile. Boş zamanlarımda ise hayatta kalma üzerine her şeyi öğrenmeye başladım. Kitaplar, belgeseller, videolar. Kibrit olmadan ateş yakmak, temiz su bulmak, sinyal göndermek. Bunlar artık sadece teorik bilgiler değil, hayatın bana dayattığı gerçeklerdi. Bir gün kafede çalışırken, bir grup müşteri yakınlarda kaybolan bir dağcının hikayesinden bahsetti. 3 gün boyunca ormanda kaybolmuş, güçlükle hayatta kalmış. O an bir fikir doğdu, benim öğrendiklerim başkalarına da yardımcı olabilir. YouTube'da bir kanal açtım. Küçük videolar çekmeye başladım.
Başta kimse izlemedi. Ama sonra, "Ormanda kaybolursan ne yapmalısın" adlı videom binlerce izlenme aldı. Herkesin başına gelebilecek durumlar için pratik çözümler sundum. İlgi büyüyünce kendi hayatta kalma eğitim şirketimi kurdum. Küçük bir krediyle başladım, web sitemi kendim hazırladım, eğitimleri organize ettim. İlk yıl, sadece bireylere yönelik temel eğitimler veriyordum. Ama zamanla şirketler, dağcılar, kampçılar da ilgilenmeye başladı. Üçüncü yıl, araman kurtarma ekipleriyle bile çalışmaya başladım. Her şey Bear Creek kampında terk edildiğim gün başladı. Ailem bana hayat dersi vermek istemişti. Ama bana kazandırdıkları şey, asla tahmin edemedikleri bir özgürlüktü. Hayatta kaldım, öğrendim, güçlendim. Yıllar geçti. Ne bir arama, ne bir mesaj aldım. Ama Emily hep hayatımdaydı. O farklıydı. Bana değer verirdi. Ailemle bağımı kesmiştim ama onunla iletişimim hep sürdü. Ta ki bir sabah, telefonum titreyene kadar. Ekranda bir isim, annem. 10 yıl sonra ilk defa. Mesaj, "Zor durumdayız Brian. Lütfen yardım et." Ardından 42 cevapsız çağrı. Cevap vermedim. Emily ile buluştuk. Onlara para vermişti. Kumar borcuna batmışlardı. Sonra şirketime geldiler. Benden 150 bin dolar istediler. Onlara 250 bin teklif ettim. Ama bir şartla, onları ormanda terk edecektim. 3 gün içinde çıkabilirlerse parayı alacaklardı. Teklifime sinirlendiler. Ofisimden kovuldular. Ama bana iftira atmak için gizli bir video kesip sosyal medyaya yüklediler. Ormanda terk ederim dediğim kısmı alıp bağlamından kopardılar. Beni zalim, nankör biri gibi gösterdiler. Ama ben pes etmedim. Gerçek videoyu yayınladım. Emily de konuştu. Herkes gerçeği öğrendi. Ve şimdi, bu videoyu izleyen sizlere soruyorum. Siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Onlara ikinci bir şans verir miydiniz? Yoksa benim gibi geçmişinizi kapatıp yeni bir hayat mı kurardınız? Yorumlara yazın. Ve bu tür hikayeleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.